Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sabah biz Phnom Penh'te Rus pazarına geldik. Bakın bu güzelliğe bakın. Bakın bu güzelliğe. Kimmiş bu? Ha? Hello. Say hello. Hello güzel.
Attends, je peux te voir dans la photo.
Look, look, look. Look. Hadi, come. Come, come, come. Arkadaşlar şimdi Rus pazarına giriyoruz. Charlotte elimde böyle. Bakın elimden tutuyor.
Non, on va regarder.
Yeah, yeah, yeah. Wait, wait. After, after.
Après, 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 il fait une vidéo ton gars là.
Après. Şimdi buranın ismi Rus pazarı. Değişik bir yerlerden
Là, tu vois même un peu des guirlandes de Noël. Ouais, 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 vraiment de tout.
göstereceğiz.
Il y a, euh, il y a même des endroits où ils vendent des pièces détachées pour les scooters.
Burada Noel dekoru. Ne isterseniz varmış burada. Motor parçasından mücevhere, dekorasyonlu taşlar, mücevherler.
Des, de la, de la, de la peinture.
Oo, güzel mangustinlere bakın arkadaşlar. Harika. Harika.
C'est quoi ça?
Là, il y a un peu. Euh, moi, ce que j'aime bien,
Enlever.
Ah, je peux pas enlever, non. Pas maintenant.
Tiens, ça va faire quoi?
Ha?
Tiens.
des bracelets comme ça, des boucles d'oreilles, pas mal. Et c'est assez. Euh...
Şimdi kızlar arkadaşlar şeylere, mücevherlere daldılar. Böyle küpeler. Mesela bakın böyle güzel hasır lambalar var. Vallahi çok da güzel modeller var. Ne yazık ki eve götüremiyoruz arkadaşlar. Bunlar çok yer tutuyor ya. Muhteşem. Bayıldım. Böyle böyle ilerliyorlar. Burada ahşap, ahşaptan yapılmış böyle bilezikler, heykeller. Çok güzel. Gelin şöyle. Burası da bizim kapalı çarşı gibi böyle sokak sokak ama çok daha dar arkadaşlar. Görüyorsunuz bütün kurutulmuş böyle o şam fıstıkları varmış. Çeşitli fındıklar, fıstıklar, kurutulmuş meyveler. Ananastı, mangoydu. Hadi bakalım.
Tu parles pas Français.
Ah ben, je parle Turc ici. Arkadaşlar burada envai çeşit mal var. Yani çok karışık. Ne isterseniz var. Bazı pazarlar böyle belirli şeyler üzerindedir, ağırlıklı. Burada giyimdi, hediyelik eşya, böyle gördüğünüz kapı kilidi olsun, menteşe olsun, tekerlek olsun, oyuncak olsun.
Non, pas Morning. One, Charlotte. No, no, tu choisis un.
No.
Mais moi, je me...
Yeah, another color and yeah, the same uh, coconut oil.
Bugün bugün burada İsviçre'den bizim arkadaşlarla buluştuk.
Like the one who is a bit like yellow.
Bizi buraya pazara getirdi arkadaşlar. Burayı yoksa tanımıyorduk. Rus pazarı deniyor. Böyle envai çeşit şey var. Burada şimdi birkaç hediyelik eşya baktık böyle.
One is a bit yellow, not the same smell, not the same quality.
Şey nerede saklanıyor bakalım? Nerede saklanıyor Charlotte? Charlotte neredesin? Aa, Charlotte buradaymış.
Charlotte, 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 be nice, please.
Charlotte buradaymış. Charlotte, come.
You are cute when you are nice.
Gel bakalım, come come.
Okay, you listen to mommy, you are cute than this.
Ha. Şimdi ona da bir hediyelik aldık böyle.
You are cute. Yeah.
Ha, ona bir tavşan aldık böyle hediye.
If you listen to mommy, I'm happy to see you again here. Okay? No, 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 dirty, dear, don't eat that.
Non, non, il pas dans la bouche, il n'est pas très propre. On va sortir, Charlotte, d'accord?
Burada arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Birkaç böyle hatıra aldık buradan. Burada çantalar, böyle yastıklar. Bu taraf kumaşçılar arkadaşlar. Bakalım bizim Charlotte nereye gitti? Yaramaz yaramaz kız.
Charlotte.
Come. Come here.
Yeah.
Burada çeşitli girişleri var. Yandan çıktık. Ara caddelerdeyiz böyle. Elektronik eşya olsun, bilezik olsun, gözlük olsun, böyle telefon aksesuarı olsun. Arkadaşlar biz burada Rus marketine geldik. Burada bir İsviçre'den tanıdığımız arkadaşla tanıştık. Onun şirin kızıyla biraz bir iki tane şey aldık ufak tefek. Ee, Charlotte da pek öyle rahat durmadığı için onlar oteline geri döndüler. Biz şöyle dışarıdan bu Rus marketin bir de etrafını bir dönelim şöyle. Nasıl enteresan bir şey olsun bir içine bir girelim. Bu dış tarafı.
Bakın arkadaşlar bunlar böyle, bunlar midye böyle minicik midyeler. Millet bunu alıyor, içini yiyor. Artık ne, ne varsa içinde o kadar ufak acılı macılı böyle. Bu etrafında böyle çeşitli çeşitli girişler çıkışlar var. Şu arka taraftaki bir taneden girelim. Bu taraftan çıktık çünkü. Bu taraf daha fazla giyim ağırlıklı. Burada böyle ananas kesiyor. Doğruyor onları. Bu taraf böyle full giyim. Burada Hindistan cevizi böyle taze kesiyor. Şuradan girelim mi? Gel bakalım şuradan bir girelim. Bakın arkadaşlar bu sıcakta otuz beş derece sıcak var. Bunlar böyle manto alıyor. Dudun alıyor. Bunu giyiyorlar ya. Düşünün. Böyle kürklü kocuk giyiyorlar. Bunlar bizim memlekete gelse donar. Bu taraf tabii daha fazla giyim ağırlıklı. Şurada basketler var. Puma'nın Tokyo'ları varmış. Tim, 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 Timberland'ın ayakkabıları varmış.
Ayakkabılar, basketler.
Tabii bunların hepsini çıkalım. Mücevherciler var. Giyimden şimdi buraya şey geçtik. Kasapa. Burada bakın balık. Taze balık satıyor. Balıkçılara mı geldik? Balıkçılara, etçilere mi geldik? Ha evet, doğru arkadaşlar. Taze balık var burada. Bakalım şöyle bir geçelim.
Burada balık ürünleri. Burada kasap et, et ürünleri. Burada makarnası, <clears throat> makarnası da hazır yani. Hemen alıp tencereye atacağım. Sarımsaklar, soğanlar, eşalot soğanı. Sarımsakları böyle kesiyor. Burada ördekler, balık. Ha, bu taraflar full kasap ve et şeyleri, tezgahları arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bu taraf da böyle. Burada kadın siparişini vermiş, doğuruyor.
Hemen yapıyor baksana.
Evet hemen ama o, o kemikli o. Daha fazla şey, çorbalık falan yani. Suyunu, et suyu falan yapacak herhalde. Aa, turşucu, turşucu. Bakın arkadaşlar, bizim turşucu bunlar. Bak, sirkeli mirkeli böyle acılı. Envai çeşit.
Balıklar,
Balıkları böyle doğramış.
etler, kasap,
Yine burada kasaplar. Burada kurutulmuş balık var.
kurutulmuş balık.
Ondan sonra açık et pazarı gene burası. Önüne, önüne koymuş güzel fileleri kendine ayırmış ama. Ha, değil mi?
Ha, güzelmiş parça.
<laughs> Parçalar güzelmiş bak. Böyle da sucuk, sucuk da yapıyormuş. Burada tavuk parçalıyor böyle, kanattı, şeydi, buttu. Bu taraflar bütün çeşitli sebzeler. Saraları içine giren. Burada gene kurutulmuş balık böyle. Burada ne varmış? Bu da kurutulmuş ama ya. Bu da kurutulmuş. Yarım, yarım tavuk böyle. Yahut ördek. Ördek olabilir. Burada gene balıklar. Burada kurbağa var. Bak burada hemen yok mu?
Taze zencefil.
Ha, taze zencefil. Bak burada kurbağa var. Gördün mü?
Evet.
Bunlar kurbağa. Şey, bu tarafta sebzeler. Mini patlıcanlar. Güzelmiş patlıcanlar. Şöyle. Çiçekler. Bu tarafa doğru bir gidelim.
Bunlar bak lotus, lotus çiçeği bu.
Hmm.
Lotus çiçeğinin sapları. Bunları demek yiyorlar, kullanıyorlar. Burada midyeciler. Böyle midye. Burada kadıncağız şeyleri ayıklıyor, kalamarları ayıklıyor. Temizliyor içini. Envai çeşit karidesler, çeşitli boy boy. Taze balık. Burada tavuk. Tavukları parçalıyor kız. Burada büyük balıkları hazırlamış. Kafalarını kesmişler. Bunlar kurutma. Böyle balık. Burada bunları teker teker bakın böyle kesip böyle ayıklıyor kadıncağız. Sizi yemeğin içine böyle karides. Tavuklu, tavuklu karidesli böyle makarna yapmak için. Gene balıklar. Aa, şunları ben tanımıyorum. Baksana böyle kanatlı balık. Burada burada gene büyük kasaplar var. Burada büyük parça et satıyorlar. Böyle sığır etleri var. Gene midyeci, kalamar, midye. Burada taze. Bak bak. Taze taze.
Ay. Vay vay.
Şimdi şimdi bu tabakta olsa da sen yeseydin değil mi?
Değil mi? Bunu at şimdi mangalın üstüne şöyle bir grill yap.
Ha. Ha, grill yap değil mi? Lime'lar. Burada sucuklar. Kurutulmuş balıklar. Burada envai çeşit kurutulmuş balık var. Bunlar hep kurutulmuş böyle. Bunlar çok kurutulmuş şey yiyor. Et olarak yiyor.
Şey olarak, evet, aperatif olarak yiyorlar daha çok biranın yanında.
Evet, aperi... Ha, biranın yanında falan böyle çerez olarak kullanıyorlar. Midyeler. Yengeçli. Midye. Bu taraftakiler canlı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Büyük büyük dev karidesler. Burada ördekler var, kazlar var.
Böyle paketlerin içinde böyle kurutulmuş, böyle kurutulmuş balıklar. Bu taraflar yine ördek. Bunlar ördek. Ördeklerin renkleri böyle sarı çıkıyor. Tavuklara nazaran. Daha açık renk. Meyveler. Aa bak sarı karpuz. Gördün mü? Bak bunun cinsi başka. Bunun cinsi başka. Kırmızı var. Burada sarı karpuz var. Bu taraf full et ve balık ürünlerinde dolu. Pazarın bu kısmı. Görüyorsun yani yumurtacılar. Böyle löp löp şey istiyorsan filelik. Ha? Böyle sığır eti filelik bunlar. Bak. Bunlar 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 güzel yani. Güzel parçalar. Yağsını mağsını çıkartıyor böyle. Gördün mü? Eti aldıktan sonra hemen karşı taraftaki tezgaha geçiyorsunuz.
Sebzelerini alıyorsunuz.
Burada sebzelerinizi ne isterseniz bunlar ufak paketler böyle halinde hazır satılıyor. Bunlar bir çorbalık yani bir, bir öğünlük böyle.
Fasulye.
Bunu çorba için fasulyesini alıyorsunuz.
Bamya var bak.
Ha, bamyasını alıyorsunuz. Böyle soğanıydı, havucuydu, havucuydu, kabağıydı, böyle ufak brokolisiydi, ufak mısırıydı böyle.
Kabak.
Bundan sonra şeyler böyle mantarları, mantarları, bezelyeleri böyle ufak ufak avuç avuç atıp içine size yani günlük ailenin çorbası çıkıyor yani böylelikle. Ha.
Çorba, sebze yemeği.
Hepsini yapıyorlar. Onlar içerisine bir de makarna içine atarsanız onu, ha, pirinç makarnası olsun, yumurtalı makarna olsun, böyle yani çeşitli öğünler yapabiliyorsunuz. İster makarna yemeği yapabiliyorsunuz, etli böyle sebzeli. İster çorbasını yapabiliyorsunuz. Böyle o taraflar gene giyime giriyor. O tarafa girmeyelim arkadaşlar. Bu yan taraftan böyle devam edelim. Bakalım bu tarafta neler bulacağız. Böyle her köşesinde bu pazarın başka bir çeşitler keşfediyoruz. Daha burada biraz daha bir iki balık tezgahı var. Ondan sonra değişiyor ama. Burada yer fıstığıydı. Böyle soğanlar, sarımsaklar.
Traf, bir yanda böyle makina, e, makarnalar görüyorsunuz. Gene şeffaf, şeffaf makarnalar, yumurtalı makarnalar. Bunların böyle incesi var, kalını var, spagettisi var. Böyle çeşit çeşit kalınlıkta. Böyle görüyorsunuz. İster açık, taze, ister böyle kuru paketlenmiş. Böyle tavuk bulyonları falan da hemen hazır. Knorr'un görüyorsunuz. Burada bir tarafta testiler. Bunlara odun ateşinde, kömür ateşinde böyle testiyi koyuyorsunuz. Testinin içinde pişiriyorsunuz. Testi kebabı oluyor arkadaşlar. Yine avokadolar, karpuzlar, ejder meyvesiydi, mangosuydu, mangustiniydi, liçisiydi, liçi şeydi, durianıydı, her şey var. Bu tarafta böyle hemen hazır tezgahlar. Orada ateşte hemen pişiyor, kızarıyor. Hemen önünüze geliyor böyle. Siz oturup burada taburelerde böyle yiyorsunuz. Yemekler yukarıda belli. Genel olarak tavuktu, şeydi, midye ağırlıklı bunlar. Burada içecek tezgahları. Burada gene başka yemek tezgahları. Nasılsınız? Hazır böyle börekler. Şu tarafa doğru bir bakalım. Bu yem burada yemek tezgahları böyle. Hazır yemekler. Bu tarafta o bakın ne ararsanız var burada. Hırdavatçılar. Motosiklet mi, bisiklet mi, lamba mı istiyorsunuz, jant mı istiyorsunuz, şey mi istiyorsunuz, zil mi istiyorsunuz, tekerlek mi istiyorsunuz?
Her şeyin parçası.
Ö- ön aksları bile ne var bakın. Kilitler, buji anahtarları, motor parçaları, egzozlar. Ne ararsanız var burada parça parça. İster yeni, ister kullanmış. Yeni lastikler. Tabi burada o kadar çok motor var ki arkadaşlar. Bakın seleler hazır, yeni. Kaplanmış. Motoru değiştirmek için. Lambalar. Sinyal lambaları. Eski motorlar. Amortisörler. Benzin depoları.
Port bagajlı. Ne ararsanız var arkadaşlar. Ne ararsanız var. Çeşit çeşit böyle marka marka. Burada civatacılar. Böyle şaryo tekerlekleri. Pullar. Anahtarlar. Kancaydı, zincirdi. Yok yok arkadaşlar. Bu pazarda yok yok. Zımbalar, kilitler, pensler, eğerler, tornavidalar.
អូចឹងថ្លៃហ្នឹងហើយមួយរៀលមួយរៀលពីរបានអត់
Bu tarafta boyacılar. Yani pazarda her şey var ya. Böyle bir pazar ben görmedim daha hiç. Zımparalı şeyleri. Taşlama için.
Ay burası şey komple bir A V M'nin ya da bir şeyin e, pazar hali yani.
A V M'de bunlar bulunmaz.
Her şey var, her şey var.
Yani burada sanmıyorum ol, olmayan bir şey yoktur burada ya. Olmayan bir şey yok. Artık biz, biz çıkalım. İçerisi bayağı sıcak olmaya başladı. Burada mesela prizler. Böyle multi prizler. Elektrik tesisatları için kabloydu. Yeni motor parçaları, vites kolları, keski makineleri, kompresörler, kaynak makineleri. Biz